Milli Piyango kazananların büyük çoğunluğu birkaç yıl içinde tekrar batıyor. Çünkü parayı yavaş kazanmadıkları için yönetmeyi de bilmiyorlar. Hızlı kazanç hızlı tüketilir. Aynı şekilde kumarda da uzun vadede tek kazanan kumarhane oluyor. Ve Harvard'da yapılan bir araştırma gösteriyor ki yavaş ve istikrarlı bir şekilde zenginleşen insanlar bir gecede servet kazananlardan daha mutlu hissediyor. Çünkü yolculuk sahip oldukları varlığı daha anlamlı kılıyor. Bunun arkasında çok güçlü bir sebep var. Parayı yavaş kazandığında aslında sadece para biriktirmiyorsunuz. Aynı zamanda onunla nasıl başa çıkacağınızı öğreniyorsunuz. Küçük adımlarla kazandığınız her para size bütçe yapmayı, harcama önceliklerini belirlemeyi, riskleri yönetmeyi öğretiyor. Yani bir anlamda servetinizle birlikte finansal kaslarınız da gelişiyor. Oysa birden gelen büyük bir paranın yanında bu öğrenme süreci yok. Bu yüzden piyango kazananların çoğu birkaç yıl içinde batıyor. Çünkü paranın değerini anlamadan, onu nasıl yöneteceğini bilmeden bir anda servet sahibi oluyorlar. Hızlı kazanılan para hızlı tüketiliyor. Aynı şekilde vurgun peşinde koşanlar da aynı tuzağa düşüyor. Bir gecede büyük bir kazanç hayali onları borçlanmaya, risk almaya ya da kısa vadeli heyecana sürüklüyor. Ama finansal olgunluk kazanmadıkları için kazansalar bile parayı ellerinde tutamıyorlar. Kısacası yavaş kazanmak sadece bir tempo meselesi değil. Aynı zamanda bir eğitim süreci. Zenginlik sadece cebinizdeki rakam değil, o rakamı nasıl koruduğunuz ve büyüttüğünüzdür. Ve işte bu yüzden vurgun başarılı olsanız bile hiçbir zaman çözüm olamaz.